Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Provinces'te nasıl yeni ülke göstereceğim. İlk önce hangi ülkeye ekleyeceksiniz? Onun bayrağını biz hangi ülkeye ekleyelim? Ee, mesela Britanya. Aman o da çok sade oldu. Hmm. Abicim neyi eklesek ya? Güney Afrika Birliği. Hemen onun bayrağını bulalım. Afrika Birliği bayrağı. Güney Afrika diye bir ülke var şimdi ama eskiden Güney Afrika Birliği vardı. Evet abicim şöyle. Şöyle bayrağını alalım biz direkt. Resmi indir. Tamamdır. Şimdi direkt World Provinces'e geçelim. Şurada yukarıda üç nokta var, bakın şu. Kenarda, yukarıda, kenarda üç nokta. Arkadaşlar ona tıklıyorsunuz. Şurada Countries yazıyor settings'in altında. Ayarlarda Countries yazıyor. Oraya tıklayın abi. Altta bir artış var. Ona tıklayın. Şimdi ülkenizi burada kuruyorsunuz abi. Adını, adı neydi? Ben İngilizce yazacağım. Hemen. Evet. Su şurası ot olmuş. Union. Aynen. Kod, kod saf olacak tabii ki. Aman. Sağ sağ olacak. Rengini siz belirleyin. Ben turuncu gibi bir şey yapacağım. Buradan işte direkt resmi ekleyemiyoruz arkadaşlar. Buradan bitmap on yapacaksınız. <clears throat> Sesim gitti. Buradan resminiz geliyor zaten abicim. Hemen ona tıklayın. Evet. Hemen. Buradan da neresi onun başkenti olacak ona şey yapın. Ben direkt <clears throat> ben neresi olduğunu bilmiyorum ama Ya nereye, nereydi ki baş ya? Aman rastgele bir yer koy Afrika'dan. He. Hmm, ne koysak Afrika. Rastgele bir yer Afrika'da şehir bilmiyorum be. Usta. Ulan. Afrika. Dur lan dur. Burada Af- Güney Afrika'da Aa, bilmiyorum ki. Aman rastgele at bir yere işte. Ah, şuna at. Geç. Tamam, bakın buraya geldi. Bak şu Osmanlı'yı ben yaptım. Safevi ben yaptım. Yugoslavya'yı ben yaptım. Nazi'yi ben yaptım. Sovyet ben yaptım. Şu World Provinces ben yaptım. Onu yapmayı unutmuşlar yapımcılar, ben yaptım. Sonra bunu yaptım işte. Güney Afrika Federasyonu. <clears throat> Şimdi bu ülkeyi kullanalım. Hmm, yeni bir map oluşturacağım ben abi. Map iki. Real ya da clean olsun daha iyi göstermek için. Tamam. Map iki. Hemen hemen şey yapalım. Gelsin. Bekliyorum. Biraz yavaş geliyor. Evet abi, geldi haritamız. Şimdi Güney Afrika Birliği'ni kuracağız. Evet. Şimdi bu eskiden eskiden kurulmuş bir devlet arkadaşlar. Şimdi yok. Aman diyeyim şey yapmayın. Bu hemen sormayın birine. Eskiden kurulmuş bir ülke. Bu arada Eswatini'yi içine almış tabii ülke. Evet, böyleydi eskiden Güney Af- Güney Afrika Birliği. Bu normalde gerçekte Güney Afrika bir ülke var ama bu da eskisi. Yani Güney Afrika Federasyonu, Namibya Birlik böyle. Namibya, Güney aman Güney Afrika. <clears throat> Lesotho, Eswatini abi. Birlik abi. İmparatorluk. Neyse, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hadi, haydi görüşürüz. Bay bay.